İmam Tirmizi rahimehullah nakletmiş. Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, Hafiztu min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka varyantında bu rivayetin diyorlar ki bize aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den ezberlediğin bir şeyler naklet. Bize tavsiyelerde bulun, ondan bir şeyler rivayet et. Bunun üzerine o da bu hadisi naklediyor. Da'ma yuribuka ila ma la yuribuk. Sana şüphe veren şeyleri terk et. Şüphe vermeyen şeylere bak. Fe inne sıdka tuma'ninetun. Doğruluk, sadakat, itminandır, kalp sekinetidir, kalp huzurudur. Vel kezibe ribetun. Yalan ise şüphedir. Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimiz hicretin üçüncü senesi dünyaya gelmiş. elli senesinde, hicretin elli senesinde Hazreti Muaviye'ye hilafeti devrettikten sonra bir hanımı tarafından zehirlenerek şehit edilmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den on üç tane bizim kaynaklarımızda on üç tane rivayeti var. Şii kaynaklarda bundan çok çok daha fazla. Onlardan birisi de bu. Bu rivayet ulemanın İslam'ın temellerindendir dediği beş tane rivayetten birisi ne çok benziyor. O el halalu beyinun vel haramu beyinun. Haram bellidir, helal bellidir. Bunların arasındakiler şüpheli şeylerdir diye İslam'ın asıllarından biridir. Ulema demiş ki biz hiç hadis bilmesek, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinden haberdar olmasak, İslam'ın naslarına dair, kaidelerine dair hiçbir şey bilmesek, bu beş rivayet bizi Allah Teala'yı razı edecek bir Müslümanlık kıvamına ulaştırabilir. Onlardan birisi işte bu, şüpheli şeyleri bırakıp şüphe vermeyen şeylere sarılmak, onlarla amel etmek, hayatımızdan şüpheli şeyleri def etmek. Bir diğeri ki en başta bunu zikretmişler, niyet hadisi diye bildiğimiz ve bu kitabın da başında okuduğumuz innemel amalu bin niyat. Ancak ameller niyetlere göre değer bulur, hüküm bulur anlamındaki hadis. Üçüncüsü min husni islamil mer'i terkuhu ma la yanihi. Kendisini ilgilendirmeyen veya altından kalkamayacağı şeyleri terk etmek kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Bir başkası la darara ve la dırara fil İslam. İslam'da başkasına zarar vermek yoktur. Başkasının verdiği zarara zararla mukabele etmek yoktur.
Yani zarar veren taraf da olmayacağız. Zarar gördüğümüzde mukabele bir zarar da yapmayacağız. Adalete işi sevk edeceğiz, havale edeceğiz. Adalet çözecek bu işi. Ve nihayet beşinci hadis, unsur ehake zalimen ev mazlumen. Zalim olsun, mazlum olsun kardeşine yardım et. Sahabe-i kiram soruyor tabi, mazluma yardımı anladık da zalime nasıl yardım edeceğiz? Onun da zulmünü engellemeye çalışarak buyuruyor Efendimiz. Bu beş hadisi topladığımızda kişinin amellerini anlamlı kılan, sahih kılan niyetten başlıyor. Ondan sonra hayatını helal ve haram hudutlarına riayet ederek geçirmesini ikaz eden rivayetle devam ediyor ki bu farzlardır bunlar. Arkasından kendisini ilgilendirmeyen veya altından kalkamayacağı, beceremeyeceği işlere atılmamasını tavsiye eden ki bu bir başkasına zarardır, ammeye zarardır, emanete riayetsizliktir. Diğeri la darara ve la dırar, birbirimizle münasebetlerimizi hukuka bağlıyor, hukuki bir zemine oturtuyor, hükme bağlıyor. Öbürü de emri maruf nehy münker çerçevesinde gene kamusal hayatı ilgilendiren, ümmetin birbiriyle münasebetlerini tanzim eden bir rivayet olarak hayatımızdaki yerini alıyor. Burada da Hazreti Hasan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bu önemli şeyi tavsiye istenince bunu söylemiş. Son derece önemli, temel bir şey. Yani müstakim bir Müslümanlık yaşamak mı istiyorsun? Sana şüphe veren şeyleri bırak, sağlam şeylere sarıl. Bu helaldir, bu haramdır, bunu yapmalıyım, yapabilirim, yaparım, bunu yapmamalıyım. Çok sorulur bize hani işte faizli krediyle şu olur mu, bu olur mu? Hafta sonu Avrupa'daydım, orada da gene gündeme geldi. Orada kalmaya karar vermiş kardeşlerimiz bankalardan kredi çekerek ev alıyorlar, araba alıyorlar. Bazı yerlerde cami satın alıyorlar bu faizli kredilerle. Bunu yapalım mı, yapmayalım mı? Ya en azından şüpheli şeyi terk et. İşte bu hayatımızın ilkesi olsa bizi salimen istikamete götürecek. Ama şüpheli şeylerle uğraşmayı da sanki seviyoruz. Seleften birisine diyorlar, bir şeyin hükmünü bilmesek haram mı helal mi? Şüphede kalsak nasıl anlarız? Diyor ki bir şeyi yapacağın zaman elini kalbinin üstüne koy. Kalbin böyle tıp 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 atıyorsa onu yapma. Seni ikaz ediyor, onu yapma. Ama kalbinde bir hareket yoksa tamam, demek ki mutmain kalbin, onu yap. İstefti kalbek buyurmuş ya Efendimiz. Müftüler sana fetva verse bile yap bir şey olmaz, caizdir dese bile kalbine sor. Kalbin onaylıyorsa böyle hiçbir kıpırtı, hiçbir endişe, şüphe vesaire olmadan yap bunu diyorsa kalbin, onu yap. İşte bu kalbi Kalbi selim kıvamında tutmanın da önemini gösteriyor aynı zamanda. İşte o kalbin selametini, selim olmak kıvamını muhafaza etmek lazım ki o kalp kişiyi alsın, Cenab-ı Hakk'ın rızasına doğru götürsün. O kalbe sorulur. Bunu yapayım mı, yapmayayım mı diye o kalbe sorulur. Ama şüpheli şeylerle hemhal olmayı alışkanlık haline getirmiş. Bir kere günahla, fıskla, fücurla Allah korusun yoğrulmuş bir kalp. O da kendi yolunu açıyor. Bir bakıyorsunuz haram işlemeye alışmış insanlar bunun bin bir türlü izahını buluyorlar. Öyle mantıki, akli şeyler söylüyorlar ki bakıyorsunuz evet bunun akılda bir yeri var, kendince bir makul bir izah gibi görünüyor. Her türlü harama, her türlü gayrimeşruluğa insan bir gerekçe üretebiliyor. İşte o kalp artık o selim kalp olma vasfını kaybetmiş, nefsin ve şeytanın oyuncağı olmuş bir kalp.